Türkiye'deki cehennem çukurundan haberiniz var mı? Ülkede bir şehrin sakinlerinin fazlasıyla haberi var. Çünkü onlar bu çukurun yol açtığı ve açabileceği tehlikelerle yaşıyor. Bu çukura yol açansa Kanada merkezli bir şirketin Türkiye ayağı. Kafanız karışmış olabilir. Gelin buraya neden cehennem çukuru denildiğini, nerede olduğunu, yani bu konuda bilinen her şeyi tek tek anlatalım. Bu cehennem çukuru Uşak'ta. Kentin Eşme ve Ulubey ilçeleri sınırında oluştu. 2006'dan bu yana aslında farklı iddialarla gündeme geldi. Sakat hayvan doğumları ya da siyanür zehirlenmesine yol açtığı gibi iddialar buna birkaç örnek. Şimdi burada aslında sadece bir dağ vardı. Ardından yıllar içinde binlerce ton siyanürün kullanıldığı devasa bir alana dönüştü. Çünkü artık dağın yerine merkezi Kanada olan Eldorado Gold'un yerli şirketi Tüprak tarafından işletilen bir altın madenine dönüştü. Yani Kışladağ altın madenine. Çok sayıda itiraza rağmen yıllardır faaliyetleri sürüyor bu madenin. Peki bu çukur ne kadar büyük?
ÇED raporunda öngörülen 450 metre derinlikte 1 kilometre çapında bir çukur olacaktı orası. Şimdi 400 metreler civarında ama çapı 1,5-2 kilometreye yaklaştı.
Öyle ki çevresel etki değerlendirme raporunda belirtilen büyüklük ölçüsünü şimdilerde daha da arttığı uyarısı yapılıyor.
Şu anki derinliği 800 metreyi geçmiş durumunda ve burası bir asit gölü görevi görüyor şu anda.
Cehennem çukuru diyorlar çünkü iddialara göre buradan bölgeye zehir saçılıyor. Bölgenin tehlikelerine dikkat çekmeye çalışan hukukçular ve çevreciler çukurun derinliğinin yeraltı su seviyesinin altında olduğunu belirtiyor. Yeraltı sularının da bu metalik çukura dolduğu, madenin de bu suları dışarıya yani doğaya gönderdiğini öne sürüyorlar. Yani buradaki tehlikenin sadece Uşak ve ilçeleriyle sınırlı olmadığına dikkat çekmeye çalışıyorlar.
Bu sadece Eşme bölgesini değil, tüm Ege bölgesini cehenneme çevirecek bir çukur. Yani yeraltı sularını, yani suyun yol haritası yok. Her tarafı zehirlemeye devam ediyor ağır metallerle, arsenikle, demirle, çinkoyla, kadmiyumla, hepsiyle.
Zaten en temel sorunun su kaynakları konusunda yaşandığı söyleniyor. Öyle ki su analiz raporlarında ağır metal ve arsenik değerinin yasal sınırın üzerinde olduğunun belirtildiği kimi raporlar söz konusu.
Belediye tekrar bir analiz daha yaptırdı. Kaymakamlığın yazısı var. Bu su kullanılamaz diye. Ya bölge zehirleniyor olduğu gibi. Maden başından beri aynı yalanlarını söylemeye devam ediyor. Her türlü önlemi alıyoruz diyor. Halbuki alınmış olan hiçbir önlem yok. Çünkü bu ağır metaller doğaya karışıyor.
Kirliliğin dışında su kaynaklarındaki azalma da bir diğer sorun. Elbette suyun dışında çevrenin de çok ağır tahribata uğradığı savunuluyor.
Madenciler bunu tek başına yapmıyorlar.
Altın severler, altın aşıkları var yani. İşte bir tarafta biz varız. Ağaçlar, çocuklar, doğal hayat, haysiyetli adamlar ve bilimum kadınlar. Bir tarafta da yeşil gördüğü zaman dolar gören yerli ve yabancı maden aşıkları.
Şimdi bunca çevresel ve yaşamsal zarara yol açtığı savunulan bir madene karşı yıllardır hukuki mücadele veriliyor. Kışladağ altın madeni konusunda iş Türkiye'den Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar uzandı. Mahkeme hak ihlali kararı verdi. Bu kararla da şirketin madencilik faaliyetine yönelik davaya sil baştan başlandı. Hem de ilk duruşma Erzincan İliç'te, bir başka Kanadalı şirketin madeninde gerçekleşen maden faciasının birinci yılına denk geldi. İliç'teki maden faciası henüz kısa süre önce tüm ülkeye ne kadar ölümcül sonuçlara yol açabilecek faaliyetler yürütüldüğünü gösterdi. Elbette ülkedeki tek altın madeni burası değil. Ordu, Eskişehir, Kayseri ve diğer maden kentlerinde benzer tablolar söz konusu. Burası da diğer kentlerdeki altın madenlerinde olduğu gibi vahşi madencilik eleştirilerine konu oluyor.
Vahşi madenciliğin olduğu bölgeleri gittiğim zaman hissettim şöyle bir duygu var. Hani küçük kalmış orası. Yani gelişmiyor hiçbir şekilde ve maden bir süre sonra kendine bağımlı hale de getiriyor orayı. Geçim kaynaklarını, doğal kaynakları katlettiği için bir süre sonra yöre halkının tek geçim kaynağı da orası oluyor ve daraltıyor aslında. O Eşme'de de aynı durum.
Peki şirket tüm bunlara ne diyor? Kışladağ altın madenini işleten Kanada merkezli şirketin yerli iştiraki TÜPRAK'a da ulaştık. Şirkete göre ağır metallere rastlanan su raporu bilimsellikten uzak. Çünkü suyun nereden alındığının bilinmediğini savunuyorlar. Yıllardır düzenli olarak denetim yapıldığını ve madenin çevreye olumsuz bir etkisiyle karşılaşılmadığını ileri sürüyorlar.